Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir dersimizde birlikteyiz. Trakya karşılamasını çalışacağız bu dersimizde. Trakya karşılaması böyle oldukça hareketli, 9 zamanlı bir eser. Çok güzel bir eser hakikaten. Bunu adım adım çalışalım, yavaş çalışalım. Ondan sonra adım adım hızlandıralım. Notalarını da göstereceğim. Evet, başta tam sayfa olarak veriyorum notaları. Çalışırken de ekranın altında veya üstünde işte bir yere yerleştireceğiz. Gördük notaları, bakın. Si'lerimiz 2 komalık bemol. Onun dışında bir yerde böyle fa diyez kullanacak. Onun dışında natürel fa'ları kullanacak. Dediğim gibi 9 zamanlı ve üçlüsü sonda olan 9 zamanlılardan. S'le başlıyoruz. Es, re, mi, mi, fa, re, mi, do. Oldukça basit bakın. Es, re, mi, mi, fa, re, mi, do. Devam edelim. Re, mi, fa, mi, re, mi, do, re, mi. Buna çok benzer devamı. Artık bu mi de değil, la da bitirecek. Notada görüyorsunuz bakın. Es, re, mi, mi, fa, re, mi, do. İkinci satırdayız. Re, mi, fa, mi, re, do, si, la. Buraya kadarını iki kez çalıyoruz. Bir daha alalım. Es, re, mi, mi, fa, re, mi, do, re, mi, fa, mi, re, mi, do, re, mi, es, re, mi, mi, fa, re, mi, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, la. Bu arada belki birçoğunuz itibariyle takip etmediniz. Kanalımızda çok çok önceleri hazırlamış olduğum usul dersleri var arkadaşlar. Orada 9 zamanlıları işlerken bir aksak usulü vardı 9 zamanlılarda. Üçlüsü sonda, fakat bir de evfer usulü vardı. Yine üçlüsü sonda ama güçlüsü yer değiştiriyordu onda. Yani dikkat edin bakın, sondaki üçlü de re, mi, mi, fa, re, mi, do, tak, ta. Yani böyle vurgulu olduğunda evfer ismini alıyor. Ve özellikle Trakya türkülerinde, hani roman havalarında çok fazla duyduğumuz bir şey bu. Yerden aldım keseri, vuramadım enseri diye bir türkü var, hatırlarsınız. Onda da böyle evfer usulünün farkını özellikle roman oyunlarında oynayanlar için işi çok kolaylaştıran bir duyumdur o. Bu eserde de görüyoruz işte. Evet, bunu belirttikten sonra devamına geçelim. En son şunu yaptık. Es, re, mi, mi, fa, re, mi, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, la dedikten sonra bakın ortada tiz fa diyezi değil de pes fa diyezi kullanacağız. Birle almanız daha uygun olur diye düşünüyorum. Es, fa, sol, la, si, do, re, mi. İstiyorsanız şu şekilde de gelebilirsiniz. Fa, sol, la, si, do, re, mi. Buraya kadar geleceğiz çünkü. Fa, sol, 1, 3, si, do, 1, 3, re, mi, 1, 3.
Es, fa, sol, la, si, do, re, mi. Sonra fa, mi, re, mi, re, do, si, la, re, re. Burayı arzu ederseniz do, re olarak da yapabilirsiniz. Ki ben icrada re, re olarak da çaldım. Do, re olarak da çaldım. Bir daha alalım buraya kadar olan kısmı. Es, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, mi, re, mi, re, do, si, la, re, re. Devamı es, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, mi, re, mi, re, do, si, la, la, la. Si, la, la, la. Bakın burayı da iyi alalım. Bu aşıklamada kullandığımız tarama vardı ya, işte onu kullanıyorum bakın. Evet. Sonra buradan senyo ile başa dönüyor ve kendi iç dönüşleriyle beraber, röpriz dönüşleriyle beraber buraya kadar olanı bir kez daha çalıyoruz. Sonra şu bölüm geliyor. Orada da staccato kullanmış. Neydi staccato? Aslında keman derslerinde anlatmıştım bunu. Notalarımızın bu sefer arkasında değil de hani uzatan nokta değil, aslında kesen nokta üstünde notaların. Sanki burası şöyleymiş gibi çalınıyor bakın. Bir vuruşluk nota var. Notada görüyorsunuz. Si, do, si, do, do, re, si, es, si, do, es, si, es, do, do, re gibi düşünün icra ederken. Yani tabi bunun için normalde böyle mızraplı sazda zaten orayı ancak bu şekilde birbirinden ayırabiliriz. Daha da kesik hale getirdim. Oradaki esin süresini daha da uzattım. Dikkat ederseniz bakın. Aslında bir çarpma kapatma darbesiyle, bir ikinci parmağın darbesiyle teldeki tınıyı susturuyorum. Evet. Burayı alalım şimdi. Si, do, si, do, do, re, si, do, si, la, la, si, do, si, do, do, re, si, do, si, la, la. Sonrasında notalarımızı görüyoruz bakın. Es, la, si, do, re, mi, fa, sol diye geldik ve fa diyezi kullandık çıkarken. Fakat bundan sonrasında kullanmayacağız. Bir daha alıyorum. Es, la, si, do, re, mi, fa, sol. Sonra sol, fa, mi, fa, mi, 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 mi. Burada şöyle bir baskı yapabiliriz. Mi'de kalacağız çünkü. Mi, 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 mi. Evet. Bir kez daha alalım buraya kadar olan dört ölçüyü. Es, la, si, do, re, mi, fa, sol, sol, fa, mi, fa, mi, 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 mi. Sonrasında fa diyezi kullanarak yine staccato fa, sol, fa, sol, sol, la, fa, sol, fa, mi, mi, fa, sol, fa, sol, sol, la, fa, sol, fa, mi, mi. Buradan DC yazıyor altta, dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Decapo demek en başa dön, her şeyiyle en başa dön demek. Ve ondan sonra nerede bitireceğiz bunu? Başta tam sayfa vermiştim. Alttan ikinci satırda son yazıyor. Orada bitireceğiz. Baştaki Es, re, mi, mi, fa, re, mi, do bölümüne geliyor. Tekrar edip videoyu uzatmaya gerek yok. Oldukça rahat öğrenebileceğinizi düşündüğüm, fakat ayrıntılara dikkat edin. Acele etmeyin. Mutlaka yavaş çalışın çalışırken. Bölüm bölüm iyice otursun. İlk bölüm otursun, ondan sonra ikinci bölümü çalışın, ondan sonra gelen staccato'lu bölümü çalışın. Sonra birleştirin. Ve trafiğiyle ilgili zihninizde oturması için de video bilgilerindeki performans videosunu mutlaka gözden geçirin arkadaşlar. Kanala abone olmayı ihmal etmezseniz, bildirimleri açarsanız yoğun bir şekilde devam eden derslerimizden haberdar olursunuz. Ve oynatma listelerinde mutlaka takip etmenizi tavsiye ediyorum. İyi, bir başka derste görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.